Bugün ev turu yapıyoruz canlar. Evet. Şuradan size hemen bak evin canlar bakın. Benim gözümle açılıp kapanan bir kapımız var. Ve şöyle bir odamız var. Burada neyimiz var? Grenade Launcher'ım. Ondan sonra neyimiz var? Altın Deagle'ım. Bayağı güzeller. Bu odayı böyle yaptım. Şu gözü taramadan giremiyorsunuz odaya. Kapatalım hemen. Güzel. Şimdi <clears throat> evet artık şuradan bir dışarı çıkalım. Ya bence hatta nereden vurdu lan bu beni? Bir dakika. O nereden vurdu beni? Oğlum nereden vurdu o? Ben ne? Abi şak... Bir dakika lan. Ben köye kamera yerleştirmiştim. Aa! Uyanığa bak. Nişancı... Bir dakika, hangi ev o? Ya işte şu kameradan da daha rahat anlarız. Aha! Vallahi gördüm. Ama bende hiç sniper tüfeği yok ki. Ben buldum lan. Dur. Ver şunu. Zaten balkondan çıkarsam benim balkon tarafını görmüyor galiba. Aynen. Bakayım. Aha beni o görmüyor. Yakala lan. <laughs> Vurdum mu? Aşağı düşmüş. Vallahi aşağı düşmüş. Aa bunun mermisi yok ki bende. Cana benim bunu bir şekilde gizli gizli indirmem lazım. Yalnız böyle olmaz. O beni oradan görmemeli, dur. Nereden ulaşabilirim? Şuradan yardır ya. Şuradan yardır. Suyun oradan ben sakin sakin giderim. Hatta suyun altta kamerayı da açarım. Abi şaka, nereden vuruyorsun sen beni ya? Abi artık kamera da görmüyorum. Harbi diyorum. Aha gördüm. Onu ben vuramam. Onu ben vuramam. Bu, ben, bir dakika. Eğlencesindeyiz işin diyorum. Hop. Aa, ismini görüyorum ki. Canlar şurada. Bak. Bekle ya. Bir suya rahat inebilirsem. Abi nereden vurdu? Şakamız. Lan yarım saattir oraya bakıyorum ben. Nereden vuruyor oğlum bu? Nerede bu ya? Canlar artık hiç gözük. Benden günah gitti. Canlar bugün biz bunu biraz gıcık edelim ya. Gel bakayım, nerede bu? Ver şunu. Nokta elli ver şunu da. Bekle. sekiz x skopum yok benim skopum. Ver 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 ver. Delikanlı adam olacağız diye ne uğraşıyor? Ver şunu da. Gel bakayım. Skopu tak. Bir de susturucu takmış bu arada şerefsiz. Onu fark ettim. Susturucu takmış abi herif. Abi bu maza bunu olmuyormuş. Şaka mısın? O kapının önünde öyle pusu dur- duracak mı oyun boyunca ya? Aa buna direkt silencer takılmıyor mu? Tamam, bize susturucu takmayız. Ben seni pencereden görmeyecek miyim bir şekilde? Ben seni de sonunda o pencereden göreceğim. Abi aa! Camı kırdı ya. Oğlum nereden sıkıyor bu? Canlar kameradan falan da gözükmüyor bu arada. Bu bir yerden sıkıyor bize. Böyle olmaz ama. İyice beni sinir etmeye başladı yalnız harekette Yusuf Emir'in. Abi nereden vuruyor? Aha gördüm seni. Gördüm seni. Seni gördüm şimdi, bekle. Oğlum öldüreceğim ben seni. Lan nereye gitti? Oğlum gözükmüyor ki herif. Şu an bu uyarı atışıydı bu arada canlar. Abi gözümün önünde herif ya. Bir defa vurup bu arada base'ine gideceğim Yusuf Emir'in. Aha vurdum. Ha gel gel gel. Sen <laughs> sen hayırdır? Sen hayırdır bana sıkıp sıkıp duruyorsun öyle?
Oğlum bana niye sıktın?
Dalga mı geçiyorsun? Öldürdüğün ekranda yazıyor. Sabahtan beri bana sıkıyorsun.
Oğlum ben öldürmüyorum. Sen arkanda bir sürü adam var. Sen farkında değilsin. Onları sıkıyorum yarım saattir. Sen- Ben seni öldürmüyorum. Onları seni öldürüyor.
Topuğuna sıkarım, yalan söyleme. Bak bak gene vur. Nerede lan bu? O sen niye base'inde? Git base'ine.
Birader sen köydeki yatağın mı?
Ya niye burada canlanıyorum ben? Evime gitmek istiyorum ya. Bırak beni.
Git.
Tamam.
Hüseyin. Oğlum.
Öldürme vallahi öldürme bak. Yine burada canlanacağım. Git.
Önce git bir evine. Evine git.
Ya bas git.
Yatağa yattığını göreceğim. Nişan tüfeğiyle seni hedef aldım hadi. Uyanık ya. O yatağa yatmadan ben seni yaşat bu arada vuracağım canlar. Hani sabahtan beri beni vuruyor. Abi şaka mısın? Cidden gitti mi uzak bir yere? Ya abi biliyor benim ne yapacağımı. Saklandı gene. Gel bakayım sen gel. Gel gel sen burada canlanacaksın. Nerede bu? Ay yatağa yat. Bekle lan. Özel silahımı kullanıyorum. Açıl kapı. Açıl. Konumu tam şurası. Aynen. Canlar. İşte bu. Şimdi tabii ki de köye zarar vermek istemiyorum. Amacım köye zarar vermeden Yusuf Emir'i sinir etmek. O yüzden ben bunu biraz böyle... Bu arada bu camı kıramaz. Bu cam kurşun geçirmez cam canlar. Özellikle bunu ürettim. Yusuf Emir'in konumunu görmek için. <laughs> Sıkıyor bak bak sıkıyor bak. Bak bak nasıl sıkıyor bak. Bak bak. Aman. <clears throat> Tamam, benden günah gitti. Benden günah gitti. Ben bunun o zaman şöyle bir krallık yapabilirim bence. Şimdi canlar öncelikle kendime bir görünmez yapmam lazım. Bu tarafa gelmeden hızlı yapmam lazım. Tamam. Artık görünmezim. Abi benim bekle lan. Aha bu bir. Vuran kişiyi göremiyor canlar neticede. Çünkü görünmezim. Şimdi ben bu evi lavla kapattığımı yapsam şöyle. Şimdi cana bakın, bu evi full lavla kapatacağım. Bir kapatayım buraya lav sekmesin mi? Ha geliyor. Vallahi geliyor. Evi imha ettiğimi düşünün. Bu arada şunu kapat, şunu kapat, şunu kapat. Harbiden geliyor bu arada. Evi yakmaya geldi ama lava... Vay uyanık. Vururum ki kafandan. Ateşi söndür. Sahte lav bu. Evi yakmayacak canlar. Sadece görsel olarak bir ateş olacak. Buraya yaklaşmamasını sağlayacağım. Ya da belki beni kurtarmaya gelir. İkisinden biri. Oo baya baya lav hala geliyor. Girişi miriş. Dur lan şuradan yaparsam belki. İşte üstüne su, su çatacağız, iyi bakın. Uzak dur. Evimi yaktım bir de buraya mı geliyorsun?
Lan neredesin?
Penceredeyim. Her yeri lav yapmışsın.
Nerenin penceresindesin?
Buradayım. Her yeri lav yapmışsın.
Oğlum yoksun, salak mısın sen? Pencerede mencerede yoksun.
Ha görmüyor musun beni?
Ne anlatıyorsun ya?
Üst kattaymışım, üst katta.
Ha? Ben oğlum ben bir şey yapmadım. Ben çakmakla yakacaktım böyle. Lan dur, yanıyorum.
Öldüreyim hemen.
Oğlum bak sıkarım harbiden, sakın yaklaş, sakın o şeyleri söndürme, öldürürüm seni.
Şimdi nerede bu? Canlar. Öldürme sebebim şu. Yanmadığı için sahte olduğunu anlayacaktı. Şerefsiz. Kar şey attı. Lavdan attı. Hala vuruyor ya. Onu bu arızalı mı? Vurma beni, vurma. Barış, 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 barış. Barış, barış. Ya kafamdan barış yapıyorum, anlamıyor mu? Gerizekalı barış. Team, team. Team, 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 team. Team. Oğlum bak hal. İlla seni al al. Neyse. Team, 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 team. Barış, barış. Barış takım olalım, vurma. Vurma, vurma, takım, takım. Bak lavda kaldım bak. Yemeklerimi de attım bak. Bak bak takım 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 takım. Aha tam o da anladı. Bakayım. Bakayım takım yapıyor. Atı vurdum. Atı vurdum gerizekalı, seni vurmadım ya. Yok bu anlamayacak canlar bunu. Biz daha güzel yollarla bir şey yapalım. Bunun evi burası mı lan şimdi? Bunun evi burası.
Bir dakika. Ben burayı... Aha dur. Buradaki suları sahte su yaparsam. Hayır, hasar yiyorum. Sahte su yaparsam peki. Gel bakayım. Bu arada elindeki silahı da görmüyormuş, onu da öğrenmiş olduk. Tamam. Canlar artık bu sahte su. Onun dışında şunları bir dışarı alalım da. Şu lavı da sahte lav yapalım. Şu an köyün her şeyini değiştireceğim. Tamam, bu da sahte lav. Ama nerede kendisi? Kendisini görmüyorum. Ee, başka ne yapabilirim? Bu lavı kullanmam lazım. He, bir dakika, aklıma bir çözüm geldi. Şimdi bu sahte lav ya. Neticede giremez eve. Yani lav olduğunu görürse girmez. Al sana lav. Tamam. Sahte lavımızı da ayarladık. Şimdi canlar bunun evine tam şuradan. Bakayım doğru mu? Vallahi doğru yapmışım bu arada. Small tunnel açıyorum. Şimdi canlar bayağı bir gidecek bu tünel. Yusuf'un evine kadar gitmesini istiyoruz çünkü. Onun evinin altından çıkacağım. Bakayım doğru mu geldim? Hemen hemen evi şu değil mi? Aynen evi bu. Hemen şuraları kıralım. Bakayım. Dur, doğru mu geldim? Of, tam evinin altından çıkıyorum bu arada. Hatta ne yapayım biliyor musunuz? Bak şunu kır. Buraya plank görünümlü bir şey koyarsam beni görmezse mükemmel olur. Şu an benim nerede olduğumu araştırıyor büyük ihtimalle. O yüzden ben de çaktırmamak istiyorum. Cage trap. Bunu kullanabilirim etrafa bu arada. Bak sonlara doğru hatırladım, bu cage trap'i kullanacağım. Hüseyin buraya basarsa evi patlar. Evin patlaması istemiyorum. Sadece gizli bir geçit gibi gözükmesini istiyorum oranın. Yani şöyle bakınca aslında gözükmüyor canlar. Aynen baksanıza. Aynen. Normalde gözükmüyor. Hemen şu, hatta oraya bir tuzak kapısı yerleştiririm ben şimdi, hiç belli olmaz. Hazır evine gelmiyorken bu. Koyarsam hiç belli olmaz. Aynen. Aynen canım. Bir şey diyeyim mi? Ya ben olsam anlamazdım. Ya baksana, normal eve geldin. Yattın. Gittin. Yani çok anlaşılacak bir tarafı yok bunun ama şunu şuraya koyarsam daha iyi olur. Aynen. Şimdi bunu evine, şimdi kendi evimize gidelim hemen. Ama şuraya kapatmam lazım. Buradan yardır evimize geri. Buradan evimize dönelim. Ben hemen canlar artık sistemi uygulamaya başlayayım. Evime girmiş manyak. Dur. Canlar hayatının şokunu yaşatayım mı Yusuf Emir'e? Bak hayatının şokunu yaşatacağım, iyi izleyin şimdi. Bak burada lav var, dediğim gibi gelmemiş. Bak şurada nereden girmiş oğlum? Çatıdan girmiş. Tam şu karşıdan vurursam bu tek yemesi lazım. Bekle şimdi hayatının şokunu yaşatayım ben ona. Ama efekti temizlemem lazım. <clears throat> Oh, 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 şerefsiz. Ben burada niye spawn oldum? Ben burada niye spawn oldum? Gösterirken yatağa tıklamıştım çünkü. Aha orada. Canlar beni görmedi o. Al bak, ölmüyor lan. Hah. Ya sen hayırdır?
Lan ne arıyorsun burada?
Sen hayırdır ya?
Sen ne arıyorsun benim evde?
He?
Sen benim evde ne arıyorsun?
Kazara geldim ya.
Nasıl kaz böyle kaza mı olur? Git başka yerin evine ya.
Niye öldürüyorsun ya?
Allah Allah. Oğlum bu evde niye bu evde canlanıyorsun?
Evime gideyim, izin ver dur.
Ne yaptın benim eve?
Gidiyorum gidiyorum, özür dilerim.
Oğlum niye ben nereye gidiyorsun?
Evime, hadi görüşürüz. Ya oğlum ben geri zekalıyım ya. Ben harbi diyorum geri zekalıyım. Adamın evine tıklamadım da.
O da çok fazla lav öyle göze batmıyor. Evin arkasından bir yerden girmem lazım. Yanmadığımı görmesi lazım çünkü onun. Şuradan gireyim. Aynen buradan girdim. Hemen şuraları kapadım. Tamam. <laughs> Yatağa yatmadım ki. Gerizekalı, yatağa yatmadım.
Lan burada ne arıyorsun?
Ya gerizekalı ya. Yatağa yatacağım.
Oğlum rastgele sıktım. Git buradan. Git.
Rastgele sıktım diyor ya. Ya yatağa yatacaktım, vurdu beni ya. <laughs> Nasıl görmüş onu da vurabilirsin ya. X-ray dürbünü falan mı kullanıyor acaba o? Ya da ısıya ısı... Bak gene sıkıyor bak. Bak harbiden arızalı bu ha. Bak gene sıkıyor. <laughs> Lütfen uyuma. Ben niye uğraşıyorum ki oğlum ya Allah'ım. Kardeşim komutu çakıyorsun, yatağa yatıyorsun. Canlar şimdi bakın. Burada benim kameralarım vardı. Aha. Aynen. Evinin önünde. Şu an etraf lavlı diye çok girişmiyor canlar oralara. Hani güzel yanı o. Etraf lav dolu çünkü. Şimdi doğru bir açıyla tutturursam. Tutmadı. Tutmadı. E şu an sıkacağım böyle. Sırf Yusuf Emir'i uyarmak maksatlı. Gelme artık evime diye. Çünkü canlar rahat edelim, evi lav yaptı yani. Hatta bu evi daha... Oğlum duvara sıktı ya. Bak bak. Nokta atışı nasıl buluyor olabilirsin sen beni ya? Ya oğlum. Bu man- manyak bir ömrü boyunca alsın. Nişancı oyunları mı oynadı bu? Vuramadım. Vuramadım. Vurdum. Tamam. Bekle, ben şimdi canlar bunu çıkartmayacağım evden bir süre. iki, üç. Vuracağız canlar, sadece vuracağız. Hayır hayır. Ya abi yedek cam açtı. Manyak evine yedek cam açtı. Tamam. Canlar o benim geldiğimi görmeden alttan sızacağım evine. Bir süre yanacağız. Evet bir süre yanacağız. Şimdi o hala beni oradan kesiyor, tamam mı? Ben de o... Bu arada suya bas ya. O beni hala kesiyor. Oo etraf yaratık doldur. Oyunu peaceful alayım. O beni hala kesiyor. Ben gizlice evine gireceğim arkadan. Nişan tüfeği kafasına dayayıp öldüreceğim ve kaçacağız. Ve neyin öldürdüğünü anlamayacağım. Hatta dur ya, ben ne uğraşıyorum kardeşim. Aha da böyle gideceğiz. Bak şimdi canlar. Aha. Az daha vuruluyordum. Az daha vuruluyordum. Az daha. Hayır. Vurdum, bu bir. Canlar full böyle oynayacağız şimdi bak. İki. <laughs> Hey orayı gördü. Oraya gitmemesi lazım. Öldüreceğim oğlum oraya ge- Hayır. Canlar buradan geçmemesi lazım bunu. Buradan geçerse bir şey diyeyim mi? Her şeyimiz ortaya çıkar. Yani her şeyimiz ortaya çıkar. Aha beni görmüyor hala. Bak şimdi bak. Arkadan gizli gizli gidiyoruz. Bak bak. Hop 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 hop. Kazara beni vurma <laughs> ihtimali de var bu arada. <laughs> Lan nasıl oldu ya? Kazara beni vurdu manyak. Kazara beni vurdu. Oğlum ya uğraşsak yapamayız ya. Bu arada bunun bu eve gelmemesini sağlamam lazım. Buraya, bu tüneli görürse sahte su mevzusu biter ha. Şey, sahte lav mevzusu. Cana buradan geçmemesi lazım bunun. Oğlum. Ama yine iyi dayandı gene ya. Görmedi uzun bir süre. Şu an tam üstümde kendisi. Abi artık ona evet etrafa sıkıyor. Dümdüz etraf. Dur lan kırk milimetre grenade alayım. Bu biraz daha uzaktan vurabileceğim için cana bunda beni görmesi kolay yani zor olur. Dur bakalım nerede bu? Aha orada. Hop survival'a geçelim. Zaten şu an beni göremez bu. İmkanı yok. Aha. Bak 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 bak.
Bak nasıl korkuyor bak. Sık sık aynen. Aynen sık. Bu arada canlar burayı kırdığımız için bir sıkıntımız var. O, o tünelden geçebilir şu an. Ha geçmedi. Vallahi geçmedi, helal olsun. Hop. Sen misin bir tek bana oyun oynayan he? Sabahtan beri kafama sıkıyorsun lan. Kaçıyor artık cana bak, kaçıyor artık. Al bu da iki. Gözükmeyeceğim oğlum. Ay, hayır tünelden geçiyor, tünelden geçiyor. Canlar sıkıntı. Evimi bulabilir. Arkayı kapatmış. Hayır. Hayır. Canlar şöyle yapmam lazım. Hayır. Tamam. Can hala görünmezim. O buradan elbet çıkacak ki. Bak şurada bak canlar bakın. Aa ışık koya koya ilerliyor bak. Etrafı ışık koya koya. Dur lan, sahte lav yok mu bende? Aha tamam. Canlar buradan gelmesini bekleyeceğiz tünelden. Aha tamam bak beni görmüyor şu an. Orada birini bekliyor bu arada. Benim geleceğimi düşünüyor. Al bakayım sen şöyle. Oğlum biz o sahte lav tuzağını boşuna mı kurduk? Sen iki yoldan da geleme diye kurduk biz onu yani. Peki şöyle bir şey yapsam korkar mı benden? Aa, ben lavda gözükmüyorum ki. Bu da iki. Mesela buradan çıkarken yansam gözükür müyüm? Gözükmüyorum. Oo, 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 bana sıkıyor. Tutturamaması lazım yalnız bunu. Bir dakika. Tut, tut, lütfen tutturama şu an. Çok kötü. Bana geliyor lan mermi. Dur yukarı. Topuk. Oo bir dakika. O, la, o lavdan geçecek o. Canlar o bu lavdan geçecek. Tam yukarı çıkarken kafasına sıkacağım. Hadi. Doldur da korkutayım. Tamam. Şu an korkutuyorum canlar. Şu an korkutma aşamasındayız. Bir dakika. Şuraya su koyarsam. Aynen düz devam edecek. Suyu görecek. Hiç umursamayacak. Suya düşecek. Ben de sıkacağım kafasına. Abi şaka mısın? Yandan çıktı. Öldürmem lazım. Kusura bakmasın kendisi. Oo tamam dur. Dur beni görmüyor. Daha görmüyor. Son bir kez canlar. Ben direkt topuk. Peşine takılacağım. Bakayım benim eve çıkınca ne yapacak? Bakalım benim eve çıkınca ne yapacak? Ben hiç umursamayacağım. Sadece takip... Aha lav var. Bloğu kapadı. Canlar arkasına silahla takip edeceğim. Şu an sadece takip ediyorum bak. Hiçbir şey yapmayacağım bak. Aa lavı, aa lavı gerçek lav zannetti salak. Eve çıktı. Eve çıktı dur. Dur. Aa orayı kapatıyor. Canlar hareketi yapmanın zamanı. Sen ne yapıyorsun burada hayırdır?
Sen salak mısın?
Sıkma.
Sen nereden sıkıyorsun bana?
Üzülürsün.
Sürekli ölüyorum bir şekilde, o işi çözemedim. Niye öyle?
Sıkma üzülürsün.
Sıkmayacağım şu an, bir şey soruyorum sana. Niye öl- ölüyorum sürekli?
Silahı bırak.
Ben niye ölüyorum sürekli?
Silahı bırak. Önce silahı bırak.
Niye? Niye öyle? Bıraktım. Niye ölüyorum sürekli?
Silahı şuraya at. Yere at silahı.
Niye? Oğlum bak cevap ver bana. Niye ölüyorum sürekli?
Ee, <clears throat> şöyle.
Cevap versene.
Ama vurursan gösteremem ki. Nasıl Hüseyin şu kablostonları kırsana.
Mal mısın sen ya?
Gelemiyorum. Heh, teşekkürler.
Neredesin oğlum?
Şu an etrafında geziyorum. Hop. <laughs> Aa tutturdu ya. Neyse tamam. Al.
Tutturunca iz çıkıyor.
Al.
Oğlum mal mısın? Niye laf lan oğlum? Bu ne?
<laughs> Sabahtan beri senin evinin oradan. Evin çatısındaki lav da sahte bu arada. Buraya giremedin o yüzden ama evin her yerindeki lav sahte.
Oğlum bu tüneli sen ne ara yaptın?
Oğlum herkesin sırrı söylenir mi öyle?
Bu ne? Niye bu ev benim evime çıkıyor? Bir de bana vuruyorsun burada.
Ben...
Yoksun, vur, yani vuruyorsun da vuramıyorsun da. Mal mısın sen ya?
Bu ev mesela bu lav da sahte. Gerçek değil o.
Oğlum benim evimde nasıl beni vurabiliyorsun sürekli? Ben gözükmüyordum bile.
E, görünmez olarak geldim. Ya.
Senin ben gelmişsin, salak mısın?
Aa!